Ya sen davul çala çala kendin davul olmuşsun sen. 5000 kişi kaç kişi biliyor musun sen 5000 kişiyi? Ne demek? 5 kişiye ne konser verecekmişim ben? Ben milyonların peşindeyim, milyonların.
Şurada da davulcumuzun sana yazdığı bir mektup var.
Ersoy şu mektubu okusana bana. Yavaş oku ama. Hatırlıyorsun değil mi yavaş okumayı, unutmadın.
Hatırlıyorum.
Aferin.
Yılmaz, ben eşimle Kanada'ya taşınıyorum. Gitmeden sana birkaç sözüm vardı. Onları bu mektupla iletmek istedim. Yılmaz, sen acayip salak bir insansın. Senin bir müziğin varsa, ki bence yok, bunu sevecek insanlara vermen lazım. Ben göt kalkmasını bir süreç zannederdim. İnsanların götü yavaş yavaş kalkar sanırdım. Ama anladım ki bir insanın götü bir saniyede de kalkabiliyor. Gözümün önünde götün kalktı Yılmaz. Normalde insanlar para kazanır, şöhret olur, ne bileyim uyuşturucu müptelası olur. Sende bunlar da yok. Senin ilk iş götün kalktı. Ben hayatımda bu kadar sıkıcı bir delirme görmedim. Şu an kesin bu mektubu Ersoy okuyordur. Bunlar senin arkadaşların değil Yılmaz. Bunlar senin yalakaların. Hadi şimdi siktir git, ne halin varsa gör demiş.
Terbiyesiz herif.